Tohumu çok güzel. Allah kalbimizi göre verdi. Pazara önümüzdeki hafta pazar gün Bismillah diyeceğiz. Şu anda yüzde otuzu dolgundur. Verdi bana ya.
Allah'ımı sözüne gönlüne göre
Cenab-ı Allah verdi beni bu sene. Şu güzelliğe bak. Rabbim bilir ya. Böyle mal yok. Bir tek bende var bu mal. Hey maşallah subhanallah. Hele bakın kim gelmiş. Hele bakın kim gelmiş. Ve guru, ve guru. Gel gel. Ve guru. Buyurun. Burası daha da güzel olurdu. Güçlüğünden burası zayıf. Ama şu aşağı tarafı suladığımızdan aşağı tarafı geçemiyoruz.
Bir hafta sonra
Evet.
bizim Ödemiş'in Kaymakçı Mahallesi'nde haftaya pazar günü haftaya pazar günü bezelye pazarımız başlamak üzeredir. Bizim bu Ödemiş bölgesinde, e, Ödemiş'in Kaymakçı nahiyesinde e, bir kışları soğukların biraz e, donların şey gitmesinden bizim e, Ödemiş bezelyesi biraz geç kalmıştır. Bu ayın e, başlarında bu ayın başlarında aşağı yukarı günlük bizim Ödemiş Kaymakçı'da on on beş ton arası her gün lezzetli bezelye çıkmaktadır. Bu bunların dağıtımları devamlı çeşitli illere gitmektedir. Çok lezzetli olduğu için bugün bizim kışın biraz don olduğundan bu yıl biraz geç kalmıştır ama lezzeti daha da güzelleşmek olarak günlük on beş yirmi ton Kaymakçı mahallesinde devamlı dışarılara İzmir, Denizli, Bursa, İstanbul gibi illere gitmektedir.